Evet, merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Göstergemizin son durumu. İç aydınlatmayı kapatıyorum. Her şey aktif durumda. Şimdi az önce taktım daha. Bu el freni. Farı açtık. Selektör yapı-, yaptık. Dörtlü. Benim yine kendi yapmış olduğum manuel fan. Arka ses. Zaten evde hepsini test ettim lambaların. Onlarda da bir sıkıntı yok. Devir saatimiz
That you can find only on Joy F M.
aynı şekilde. Her şey aktif durumda. Bu da klimamız. Havalar biraz ısınsın. Şu korona iletinden kurtulalım. Klimanın kayışını taktığım zaman tekrardan kışları söküyorum klimanın kayışını. Havalar az daha ısındığı zaman onunla ilgili videomu da atacağım sizlere. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıklı günler.